Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben İlyas Topkara. Bugün sizlere ne yapacağımızı anlatacağım. Bugün Steyr'la e, nadas yapacağız tarlayı. Evet, bu tarlayı da şöyle göstereyim, arkamdaki tarlayı. Amcam nadas yaptı. Ben sınavdaydım. Onun videosunu çekemedim. Ee, şimdi altı dönüm bir yer var. Bir de e, bir dönüm de bir yer var. Orayı nadas yapacağız. E, çift sürme zamanında kolay e, ekilmesi için. Şimdi traktörümüze geçelim. Traktörümüz bu arkadaşlar. Steyr yedi yüz altmış sekiz, şu sapan. Şöyle şuradaki tırnağı çıkmış maalesef. Bir tane de şurada vardı kopuk. Evet, buna mecburen e, kaplama yapılacak. Böyle bizi biraz idare etsin. Daha sonra e, lastik kaplama yaptıracağız. Lastik fiyatları biraz uçtu, bayağı bir uçtu. Çok pahalı. Evet, traktörü de şöyle bir göstereyim sizlere. Steyr yedi yüz altmış sekiz bin dokuz yüz seksen dört model. Sabanımız dörtlü saban. Gayet rahat bir şekilde sürümü gerçekleştiriyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu araziyi amcam sürdü. Ben sınavdaydım. Biraz önce de bahsettim. Evet. Şimdi hayvanlara bakacağız. Ondan sonra çift sürmeye gideceğiz. Nadas yapmaya. Arkadaşlar Steyr'le nadas yapmaya geldik. Burası altı dönüm bir tarla. Burayı nadas edeceğiz. Güz döneminde ekimi daha kolay olsun diye nadas etmek iyi, iyi olur. Evet, Steyr'le şu anda babam sürüyor. Birazdan ben devralırım. Şöyle göstereyim. Manzarayı göstereyim. Burası güzel bir yer. Şöyle burası üç mandaldan oluşuyor. Yukarıya doğru gidiyor tarla. Evet.
Dün de bayağı bir yağmur yağdı. Toprağın tavuğu güzel. Sürmesi çok kolay, e, oldukça kolay. Toprağın tavuğu güzel. Dün bayağı kuvvetli bir yağmur vardı. Bir tarla daha var. Onu yarın ben süreceğim. Onun videosu olmaz herhalde. Orası küçük bir yer. Belki çekerim de. Fark etmez. Yarın duruma göre bakarız. Tek kişi olunca video çekmek zor oluyor. İş yaparken. Şimdi babam yapıyor diye ben çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle çok güzel manzaralı bir yer. Tam piknik yapmalık aslında. Evet, birazdan yine devam ederiz arkadaşlar. Biraz işlere bakalım. Ben biraz taş ayıtlayayım. Arkadaşlar tam taşlar alıyorduk. Altında bir tane akrep çıktı. Allah'tan sokmadan kıl payı kurtardık.
Yanaştır biraz da.
Evet. Şöyle göstereyim.
Tosun tosun.
Bayağı büyük bir şey.
Gebertiyoruz.
Şöyle taşları topluyorduk da kenardaki. Evet. Akrep yolcu oldu. Taşları alırken dikkat edelim de.
Benim aklıma geldi İlyas akrep çıkar diyeceğim zaten. Kelimeyi tamamlayamadım.
Aynen. Biraz önce ben de alırken dikkat ettim. Elimde eldiven de yok. Tam sokar yani.
El, eldiven meldiven bilmiyorum.
Evet, şu taşları şöyle biraz toparlayacağız da. Cesaret lazım biraz. Akrepten dolayı dikkat etmek lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tarla sürme işlemimiz devam ediyor. Şöyle bir tane kısım kaldı sadece. Şu üst kısım. Aşağıya bayağı hallettik. Biraz tepelik bir yer olduğu için zor oluyor da. Evet, bu şekilde az bir şey kaldı. Evet. Steyr yedi yüz altmış sekiz. Güçlü bir traktör. Çekiş gücü oldukça iyi. Manzarayı da göstereyim şöyle size buradan. Manzara efsane.
Şöyle sürdüğümüz yeri bir göstereyim size. Evet. Sürdüğümüz yer burası. Burada iki mandal var. Yukarıda bir mandal, toplamda üç mandal yer vardı. Sadece sonuncusu kaldı. Orayı da halledince işimiz bitecek burada. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar sürme işlemi devam ediyor. Ama videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Çünkü hava karardı. Kararmak üzere. O yüzden video çekmek sıkıntı olacak. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.